İlk hareketimiz diagonal leg raises. Bu hareketi önce sağ bacak için sonra sol bacak için tekrarlayacağız. Masa pozisyonunda avuç içleri yerde, sağ bacağımızı bükmeden sol bacağımızın çaprazına doğru indirip kaldırıyoruz. Şimdi sıra sol bacakta. Bent knee circles yapıyoruz. Bu hareketi yine iki bacak için tekrarlayacağız. Masa pozisyonuna gelip sol bacak yerde, sağ bacağı bu sefer bükmeden 15 saniye içten dışa doğru, 15 saniye dıştan içe doğru daireler çiziyoruz. Şimdi sıra diğer bacakta. Rainbow leg raises yapıyoruz. Sol bacak yerde, sağ bacağımız düz, karın sıkı. Sağ bacağımızı sol bacağımızın çaprazına götürüp geri gelirken bacağımızı sağ çapraza indirip hareketi tekrarlıyoruz.
Şimdi sıra sol bacakta. Şimdiki hareket Fire Hydrants. Sol bacak yerde, sağ bacağı bükerek yana açıyoruz. Şimdi sıra diğer tarafta. Şimdiki hareket glute bridge hold. Sırt üstü yatar pozisyonda dizler bükülü, kalçanızı yukarı doğru kaldırıp bekleyin. Sıradaki hareket single leg glute bridge hold. Sırt üstü yatar pozisyona gelin. Dizler bükülü. Eller vücudun yanında, sol bacak bükülü ve yerde. Sağ bacağınızı ve kalçanızı yukarı doğru kaldırıp bekleyin.
Şimdi sıra diğer bacakta. Glute bridge walk yapıyoruz. Sırt üstü yatar pozisyonda dizler bükülü, kalça yukarıda, ayaklarımızı 30 saniye boyunca 2 adım öne, 2 adım geriye atıyoruz. Şimdiki hareket butterfly glute bridge. Sırt üstü yatar pozisyonda dizler bükülü, ayaklarınız birbirine değecek şekilde bacaklar iki yana açık, kalçanızı kaldırıp indirin. Kalçanız yukarıdayken sıkmayı unutmayın. Glute bridge leg raises yapıyoruz. Glute bridge pozisyonunda bir sağ bir sol bacağı önce ileri sonra düz bir şekilde yukarı kaldırıyoruz. Kalça aşağı düşmesin. Şimdiki hareket straight leg raises. Sağ tarafınıza yatar pozisyona gelin. Sol bacağı düz bir şekilde yukarı kaldırıp indiriyoruz.
Şimdi sıra sağ tarafta. Donkey kick pulses yapıyoruz. Masa pozisyonunda sol bacak yerde, kalça sıkı, karnınız sıkı, sağ bacağımızı bükülü bir şekilde yukarı ufak tekmeler atarak sıkıştırıyoruz. Şimdi sıra diğer bacakta. Şimdiki hareket fire hydrants. Sol bacak yerde, sağ bacağı bükerek yana açıyoruz. Şimdi sıra diğer bacakta.
Frog kicks yapıyoruz. Yüzüstü pozisyonda dizler yana açık, ayaklar birbirine değecek şekilde yukarı doğru kalçamızı sıkıştırıyoruz. Sıradaki hareket heel taps. Yine yüzüstü pozisyonda bacaklarımızı düz bir şekilde hafif yukarı kaldırarak yanlara açıyoruz. Başlangıç pozisyonuna gelirken topuklarımızı birbirine değdiriyoruz. Bu harekette belinize yüklenmemek için bacaklarınızı çok fazla yukarı kaldırmayın. Şimdiki hareket glute leg raises. Yüzüstü pozisyonda bacakları düz bir şekilde yukarı kaldırıp indiriyoruz. Şimdi ise yine bir önceki pozisyonda bacaklarımız düz bir şekilde bir bacağımızı yukarı kaldırırken diğerini indiriyoruz. Ayaklarınızın yere değmediğinden emin olun.
Şimdiki seriyi önce sol taraf için sonra sağ taraf için yapacağız. Sağ tarafımıza yatıp dizler karna doğru bükülü olacak şekilde üstte kalan bacağımızı arkaya doğru götürerek topuklarımızı birbirine değdiriyoruz. Öne doğru gelirken de dizlerimizi birbirine değdirerek hareketi ritmik bir şekilde tekrarlıyoruz. Şimdiki hareket lateral leg raise. Altta kalan bacağımız bükülü, üstte kalan bacağımızı düz olacak şekilde yukarı kaldırıp indiriyoruz. Forward hip circles yapıyoruz. Yine altta kalan bacak bükülü olacak şekilde üstte kalan bacağımız düz, öne doğru daireler çiziyoruz. Şimdi geriye doğru daireler çiziyoruz. Lateral knee drive yapıyoruz. Üstte kalan bacağımızı düz bir şekilde ileri doğru uzatıp sonrasında kendimize doğru dizden bükerek çekiyoruz. Ritminizi kendiniz ayarlayabilirsiniz.
Ve geldik sağ tarafa. Sol taraf için tamamladığımız bu seriyi şimdi sağ taraf için yapıyoruz.